Masaloku.com.tr.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde dağların ardındaki bir ormanda güçlü mü güçlü bir aslan yaşarmış. Bu aslan herkes tarafından yenilmez olarak bilinen, herkese sözü geçen bir aslanmış. Onu kim görürse direkt olarak saklanır, canını kurtarmaya çalışırmış. Yine bir gün aslan ormanda geziyormuş. Karnı tok, muhabbet edecek birilerini arıyormuş. Amacı kimseyi avlamak değilmiş. Onu gören bir deve kuşu korkudan ne yapacağını bilememiş. Canını kurtarmak için çözüm ararken kendini saklamakla yetinmeye karar vermiş. Sonra etrafta bir şey bulamayınca kumun içine saklayayım demiş. Sonra yavaştan kazmaya başlamış. İlk olarak kafasını kuma gömmüş. Bir de ne görsün, kafasını sokunca aslanı görmüyor. O halde onun da görmeyeceğini zannetmiş. Bu yüzden kafasını gömmekle yetinmiş. Sonra aslan deve kuşunun yanına gelmiş. Ne yaptığını anlamaya çalışsa da anlam verememiş. Etrafında iki tur döndükten sonra onunla sohbet etmek istemiş. Zaten karnı tokmuş, canı onu avlamak istemiyormuş. Arkasına geçip dürttüğü anda deve kuşu korkudan tekme atmış birden. Aslan bu tekme karşısında bayılmış yere düşmüş. Deve kuşu neye tekme attığını anlamak için hemen kafasını kumdan çıkarmış. Yerde yatan güçlü aslanı görünce birden gaza gelmiş. Aslanın öldüğünü sanmış. Hemen gidip arkadaşlarını çağırmış. Tüm hayvanlar aslanın etrafına toplanmış. Deve kuşu anlatıyormuş. Bana sataşınca ben de ağzının payını vermek istedim. Yerden yere sürükledim tarzında laflar ediyormuş. Diğer hayvanlar da deve kuşunu tebrik edip onun yerinde olmak istemişler. Ben olsam böyle yapardım diyen hayvanlar çokmuş. Birden aslan kendine gelmeye başlamış. Etrafında aslanın kımıldadığını gören hayvanlar geri çekilmeye başlamışlar. Tabi deve kuşunun arkası dönük olduğundan haberi yokmuş. Birden kükremeye başlamış. Tüm hayvanlar korkudan ne yapacağını bilememiş. Kaçışmaya başlamışlar. Karnı tok olan aslan ise sakince uzaklaşmış oradan.